Merhaba arkadaşlar, Canlı Dostlar Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere un kurtlarının evrelerini ve un kurdu böceklerimizin yumurtlama oranlarından bahsedeceğiz. Videoda görmüş olduğunuz un kurdu böceklerimizi alalı otuz gün oldu. on beş günlük olduklarında video çekmiştik ve yeni kaplarını almıştık. E, bu kaba alalı on beş gün oldu ve e, mikro un kurtları çıkmaya başladılar. Bir önceki videomuzda çok net bir şekilde göstermiştik mikro un kurtlarını. Bu kabımızda da aynı şekilde mikro un kurtlarımız çıkmaya başladılar. E, videodan sonra böceklerimizi eleyerek yeni kaplarını alacağız. İlk videomuzda görmüş olduğunuz mikro un kurtları da bu kapta arkadaşlar. Bunlar, bunlar da artık çıkım bitti. Şöyle bakayım. Bu kabımızda artık çıkımlarımız bitti ve en büyük mikro un kurtlarımız artık on beş günlük oldular. Gözle görülebilir vaziyeti aldılar. Bir önceki videomuzda çok çok küçüklerdi. Şu anda biraz daha görünebiliyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi un kurdu böceklerimizin evrelerinden bahsetmek gerekirse ilk olarak un kurdu böceklerimiz yumurta olarak dünyaya geliyorlar biliyorsunuz. E, yumurtalar oda sıcaklığına bağlı olarak on on beş gün içerisinde mikro un kurduna dönüşürler. E, mikro un kurtları yaklaşık olarak iki üç ay boyunca büyümeye devam ederler. Gelişimlerine devam ederler. Bu süreçte yirmi kez kabuk değiştirirler arkadaşlar. Ee, ilk canlı ağırlıklarında yüz katından daha fazlasına ulaşırlar. Un kurdu larvalarımız son kabuğunu değiştirirken pupa olurlar. Pupa dönemlerinde hareket edemezler ve besin ihtiyaçları yoktur. Hareket ederler ama çok minik minik hareket ederler. Gezinemezler ee, ve dediğim gibi beslenmeye ihtiyaçları yoktur. Suya ihtiyaçları yoktur. on on beş gün içerisinde pupalarımız un kurdu böceklerine dönüşürler. İlk böcek olduklarında beyaz renklidir arkadaşlar bunlar ve gün geçtikçe renkleri kararmaya başlar. on on beş günlük bir serüvenden sonra renkleri tamamen siyaha döner. E, siyaha döndükten sonra renkleri de e, yumurta yapmaya başlarlar. E, şimdi böceklerimizin yumurta oranlarından bahsedelim. Un kurdu anaçlarımız olan böcekler e, yumurta oranları sıcaklığa ve neme bağlı olarak farklılık gösterir. Genel olarak oda sıcaklığını düşünürsek oda sıcaklığında ve yüzde elli nem oranında bir dişi böceğimiz günlük kırk elli yumurta yumurtlayabilir. Ee, birçok araştırma var bu konuda arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim ben size kısaca. Nem oranı, yani oda sıcaklığı sabit tutulduğu zaman nem oranı yüzde yirmilere düş-, düşürüldüğünde, e, bir un kurdu, dişi bir un kurdu böceği dört beş yumurta döküyor. yüzde yetmişlere, yüzde seksenlere nem çıktığı zaman ise e, bu yumurta sayısı yüz yedi yüz sekize kadar çıkabiliyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Yani bu ne demek oluyor? E, nem ne kadar yüksek olursa un kurtlarımız, un kurdu böceklerimiz o kadar fazla yumurta yapıyor.
Tabii ki nemin de dezavantajları var. Çünkü bu un kurdu böceklerimizin, un kurtlarımızın en büyük düşmanı küf. Biliyoruz arkadaş, biliyorsunuz arkadaşlar bunu. E, nem de bunun başlıca nedeni. O yüzden e, nemi artırıp verimi artırmayı hedeflerken e, kültürümüzün yok olmasına neden olabiliriz. Buna dikkat edelim. E, küf ve mantarlaşma olmadığı sürece nem ne kadar yüksek olursa verim de o kadar yüksek olacaktır. E, bugünkü videomuzda da un kurdu böceklerimizi ve e, ilk mikro un kurtlarımızın on beş günlük hallerini göstermeye çalıştık sizlere. Videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.